Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Biraz önce size Müskebi sahilden güzel bir çekim yaptım ve villaya doğru geldik. Buranın oraya uzaklığı başta da söylediğim gibi yaklaşık beş yüz metre. Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün çekime buradan başladım çünkü birazdan sizlere tanıtacağım villa buraya beş yüz metre mesafede. O yüzden bölgeyi size anlatmak için buraya geldim önce. Şimdi Müskebi sahildeyiz. Hemen yakınımızda Müskebi Belediye Kafe var. Ve burada yaklaşık dört kilometre uzunluğunda bir sahil koridoru var. Bu sahilin içerisinde balık restoranları, kafeler, restoranlar, efendime söyleyeyim böyle kebap tarzında yemek yiyebileceğiniz yerler, iyi kalitede seçenekler var. Aynı zamanda da bir sürü beach alanı var. Onun yanında halk plajları da var, yürüyüş alanları var, bisiklet kullanabileceğiniz yerler var. Dolayısıyla bu biraz sonra size izletecek olduğum projenin buraya çok yakın olduğunu, yürüme mesafesinde olduğunu, bisikletle gezmeye gelebileceğiniz bir yer olduğunu mutlaka düşünün. Müskebi bölgesi hem Bodrum merkezinde hem de denizin en güzel olduğu noktalardan biridir. Büyük talep gören bir yerdir. Buranın bölgesi genelde düz ayaktır. Yürüyerek de bisikletle de ulaşımınız her yere kolaydır. Orta kente yakınlığı vardır. Orta kent artık Bodrum'da en merkezi lokasyon haline geldi. Çünkü büyük A V M'ler, alışveriş alanları, hastaneler, okullar hep orta kentte. İnsanlar da hep oraya yakın olmaya çalışıyor. Bazı eskiden beri buraya tatile gelenler Bodrum'un merkezi, yani kalenin olduğu bölümü ana merkez olarak değerlendirip oraya yakın olmaya çalışıyorlar ama aslında hata ediyorlar. Bodrum'a geldiğinizde yakınlaşmak istediğiniz nokta Ortakent olmalı. Çünkü şehre girerken zaten yazın bir trafiğin içerisinden geliyorsunuz. Ortakent'e yakın olursanız trafiksiz bir şekilde tatilinizi geçirebilirsiniz. Çünkü Ortakent'ten geri kalan bölgede trafik çok fazla yoğunluk olmuyor, ne kadar doluluk olursa olsun. Şimdi ben sizi <clears throat> burayı biraz gezdireceğim. Sonrasında da eve gidip, yani villaya gidip çekimi yapacağız. Villanın, yani villa, iki tane villa seçeneği kalmış bu projede. Ve bu villaların işçilik kalitesi, kapılar, işte, e, kullanılan armatürler vesaire, doğramalar birinci kalite diyebilirim. Belki bu işten çok iyi anlayanlar bunu değerlendirebilir. Ben size oranın tanıtımını yaparken elimden geldiğince, e, detaylara girmeye çalışacağım. Çünkü mimar bir arkadaşımız da orada çalıştığı için bize bu konuda destek verecek. Evet, şimdi bu bölgeyi biraz size çekimler yapıp oraya devam ediyoruz. <laughs> Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Buraya yaklaşık beş dakikalık bir yürüyüş yaptım ve size çekim yaptım ama yani çek tuşuna basmamışım ya da bastığımı zannetmişim. O yüzden tekrar çekiyorum. Burası demin başlangıç konuşmasını yaptığım yerden yürümeyle devam edebildiğiniz yer. Böyle gördüğünüz gibi şezlonglarla iki kilometre boyunca bu gördüğünüz tesislerin şezlongları var. Bunların fiyatları öyle düşündüğünüz gibi Bodrum'un reklamını yaptıkları gibi pahalı yerler değil. Gayet uygun rakamlarla gelip burada yediğinizi içtiğinizi ödeyip evinize dönebilirsiniz. Ayrıca burada beğendiğiniz tesise sürekli gittiğiniz zaman özel indirimleriniz de mutlaka olacaktır ve sizi çok daha iyi ağırlayacaklardır. Şimdi bölgeyi gezdiğimizde burada birkaç tane buranın tanınmış restoranı, balık restoranını da görmüş olacağız. Önünden geçeceğiz. Buraya ulaşımınız dediğim gibi çok kolay.
Bu yola gelip köpeğinizle yürüyüş yapabilirsiniz. Ee, bisikletle gezebilirsiniz. Eşinizle yürüyüş yapabilirsiniz. Birkaç tane kafede, restoranda oturup vakit geçirebilirsiniz. Gayet sakin, nezih bir yerdir. Buranın kitlesi öyle çok para harcayan, müsrifçe davranan bir kitle değil. Gerçekten kitabını bilen, sürekli gelip giden ve kaliteyi arayan bir kitle var. Dolayısıyla buradaki restoranlar da en iyi şekilde sizlere hizmet vermeye çalışıyorlar. Fiyat dengesini de korumaya çalışıyorlar. Görüyorsunuz burası piyasanın belki en çok rağbet gören yerlerinden biri. Ama fiyatlar gayet makul, durdurup bakabilirsiniz. Buradaki tesislerde herhangi bir giriş ücreti, ekstra bir charge söz konusu değil. Evet, burayı size göstermiş oldum. Burası da Köşen Balık. Meşhur gidip gelinen bir yerdir. Gelenler de memnundur. Burası Müskebi Marina. Hemen ilerisinde Müskebi Belediye Kafe var. Oranın da tostu güzeldir. Bir de peksimetli salatası var. Yani sanayi tostuyla peksimetli salatayı ben size e, Bodrum'daki belediye kafelerde tavsiye ederim. Buraya kendi ikametgahınızı aldığınız zaman da ciddi indirimler alabiliyorsunuz. Hani düzenli kullanacaksınız. Bunu gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bu yoldan yürüdüğümüzde beş yüz metre ileride projeyle karşılaşabiliyoruz. Tabii ben arabama gidip şimdi orada hazırlıklarımı yapıp çekim yapacağım. Umarım hoşunuza gider. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, şeyi söylemeyi hep unutuyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, aynı zamanda takip etmeyi unutmayın. Kanalımda buna benzer yüzlerce video var. Yani iki yüz elli diye hatırlıyorum. Bunları izleyerek Bodrum'un birçok köşesine hakim olabilirsiniz. Ayrıca sizin de böyle güzel nadide bir konutunuz varsa ve satmak istiyorsanız onun çekimini yapmam için beni de davet edebilirsiniz. Memnuniyetle çekimini yapıp tanıtımını yapmak isterim. Şimdi izlemeye devam edelim. Projeye doğru gidelim. Ve düz bir yol üzerinden yürüyerek de gidebilirsiniz. Bisiklet gibi ulaşım araçlarını da kullanabilirsiniz. Gayet keyifli, köpeğinizle böyle yürüyüşe çıktığınızda kolay ulaşabileceğiniz bir yerde. Şimdi ben projenin de so-, kalan son iki villadan birini size tanıtıyorum. Bunun içerisi tamamen bitmiş durumda ve içeride gördüğünüz her şeyi size teslim ediyor burası. Dolayısıyla bazı projelerde biliyorsunuz altyapısal özellikler veyahut da işte duvar kaplamaları gibi şeyler fiyata dahil olmuyor. Burada bizden alacağınız fiyatta her şey içerisine dahil olacak. Burada birkaç tane teknik konuda belki Cansu Hanım yanımda, kendisinden destek alacağım. Ara ara sorduğum sorulara elinden geldiğince cevap verecek. O yüzden şimdiden kendisine teşekkür ederim. Şimdi bu gördüğünüz bina komple taştan oluşmuş. Bu taş kaplama mı yoksa direkt taşla mı örülmüş bir yapı?
Evet, merhabalar öncelikle. Ee, bu burası taş kaplama ama bizim taş kaplamamızın özelliği doğal taş kaplama olması ee, ve bölgenin taşını kullanmamız. Böylece e, sitenin evin içinde yaşarken de etrafındaki bölgeyle uyumunu e, zevkle yaşıyorsunuz.
Gayet de güzel duruyor. Burada buna benzer birkaç proje daha var ama onlar daha çok kullandıkları var. Gül taşı mıydı? Neydi o?
Eee, çilek taşı kullanılıyor.
Ha, çilek taşı.
Aynen, o da çok güzel bir taş ama bizim hani bölgenin taşını kullanarak, eee, ve biz bu taşları on sekiz yirmi santim kalınlığındadır. Zaten, e, görürsünüz şöyle pencerenin kenarından, doğrama kenarından görünüyor.
Hı hı. Evet.
E, hem, e, taşın estetiği açısından, e, o doğal taş havasını iyice yaşatması açısından önemli bu. Hem de aslında biz her ne kadar altında ısı yalıtımı kullansak da bu ısı yalıtımına, e, destek ayrıca bir eleman oluyor.
Esasında binayı komple kaplayan bir koruma kalkanı gibi de düşünebiliriz bunu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Burada kullanılan e, diğer özelliklere geçmeden önce arsadan ve evden de bahsetmek istiyorum size. Burada iki tane kalan seçeneğin ortalama arsa metrekareleri yüz elli metrekare civarında. Binaların oturumu ve e, net kullanım alanları ne civardaydı?
Ee, bu binaların kullanım alanı iki yüz beş metrekare.
Hı hı.
Ee, bu teraslarla birlikte söylüyorum. Ee, iç alan olarak da yüz altmış beş metrekare. dört artı bir bunlar. Ee, şimdi odaları da gezeceğiz. Bunlar çok iyi çözülmüş dört artı birdir. Ee, yani, e, planda da iyi çez-, çözümün verdiği bir verimle bir yüz altmış beş metrekaredir.
Evet, biz de içerisini gezdiğimizde gayet beğendik.
Evet.
Bah- Kendi bahçesinde doğal, doğal olarak bulunan, e, zaten arsada bulunan e, ağaçları da var. Gayet güzel bir yapıya sahip. Şimdi bu gördüğümüz yer, burası salon, şurası bir veranda alanı. Burada bir ebeveyn yatak odamız var. Yukarıda da üç odamız var. Şimdi ben size buraya ana giriş kapısından çekerek başlayacağım. Çünkü buranın planlamasını yaparken o giriş kapısından girdiğinizde görmeniz gereken görüntüyü hazırlamışlar. Bu da çok düşünceli ve güzel bir hareket olmuş bence. Ayrıca çok güzel detaylar var. Birçok lüks projede görmediğim fakat burada uygulanmış ve kullanma, kullanılmış çok düşünceli şeyler var. Onlardan da size yavaş yavaş bahsedeceğim. Şimdi gelin ön kapıdan giriş yapalım. Evet, şimdi ana giriş kapısından doğru yaklaşıyorum içeri doğru. Şimdi buradaki sahneye güzelce dikkat edin. Şu kapıdan öncelikle bahsetmek istiyorum ben. Burada da gelince fark ettim. Çünkü ben bu işlemi yapmak istediğimde genelde kapı suratıma doğru kapanır. Burada öyle bir şey olmadı çünkü bu yukarıya güzel bir kilit sistemi koymuşlar. Kapıyı belirli bir mesafeden fazla açtığınızda orada sabit durması için kilitliyor. Buradan da eve girdiğinizde karşınızda gördüğünüz gibi veranda alanı var. Burayı da açık yaptıkları için burada yarın öbür gün yemek masanız, oturma alanlarınız olduğu zaman burası, burası Renderlarda da gördüğünüz gibi harika şekilde uyarlama yapmışlar. Tebrik ediyorum. ile karşılamış olacaksınız ve çok güzel bir geçiş alanı oluşturmuş olacaksınız. Şimdi ben böyle arkama doğru döneceğim ve kapının girişindeki vestiyer alanını size gösteriyor olacağım. Evet, bu şekilde bir evin harika bir sahnesi var. Yani bu ahşap olarak kullanılsa da gold renginde gözüküyor gördüğünüz gibi kamerada, gayet hoş. Şimdi buranın detayları hakkında da size bilgiler iletiyor olacağım. Bu giriş alanını iyicene bir dikkatlice bakınız.
Hemen şimdi kapı girişindeyken Cansu Hanım'a birkaç bilgi sordum. Rica ettim kendisine onun yardımcı olmasını. Bu girişteki kapında da kullanılan malzeme ve genel yapıyla ilgili söyleyeceğiniz şeyler varsa alabilirim.
Ee, biz bu projede, e, ve bu evde özellikle her malzemeyi olduğu gibi kullandık. Mesela doğal taştan bahsettik, taş olarak, ahşabı ahşap olarak ve mesela burada kapı kolunda da pirinç kullandık. Bu çok uzun ömürlü bir malzemedir. Ee, elli yıllık bir ömrü var ve ömrü boyunca böyle renk değiştiriyor. Önce bir gold'dan başlıyor ve böyle güneş aldıkça dış etkenlerle renk değiştiren bir malzeme.
Ve bu aşağılarda da kullanılmış. Sadece bir yerde kullanılmamış.
Aynen öyle o.
Gayet güzel.
Aynen öyle.
Her parçası düşünülerek yapıldığını buradan hissettiriyor kendine.
Evet.
Burası ile ilgili söyleyebileceğimiz başka bir şey var mı acaba? Şu alanlar falan görüyorsunuz. Buraya göre dizayn edilmiş. Köşeli dönmemiş de yuvarlak dönmüş. Bunlar hep maliyetli özel yapım şeyler.
Evet, bunu özellikle
Buradaki doku da çok güzel.
Evet. Bunu
Geniş güzel kullanım alanları var. Vestiyer alanı gayet yeterli. Evet, buraları detaylı sizlere gösteriyorum ki biliyorsunuz gerçek alıcılar her türlü şeyi merak eder. Bir de kapının kapalı halini şöyle size göstermek isterim. Gayet güzel ve uyumlu. Şimdi salona doğru geçiyoruz. Evet, bu girişten geldiğimiz zaman önümüzde iki tane yol var. Sağ tarafta odalara ve üst kata gidebiliriz. Sol tarafta da salon bölümü var. Burada gördüğünüz gibi V R F iklimlendirmenin kendine ait ürünleri var. Bunlar sayesinde her odayı farklı sıcaklıklarda dekore edebilirsiniz. Mutfağa şöyle baktığımızda gördüğünüz gibi ada mutfak gibi gözüküyor ama aslında burası bir yemek alanı, masa, yemek masası olarak düşünülmüş. Çünkü altında dolaplar yok ki sandalyelerinizi koyup içerisinde oturabilin ve vakit geçirebilin diye. Boyu da normalden alçak dizayn edilmiş, oturduğunuzda rahat edin diye. Tabii burada şu opsiyonu sunabilirler. Hani siz bunu ada mutfağa çevirmek isterseniz bunu değiştirebilirsiniz veya yükseltebilirsiniz. Bu şekilde yemek yapmak için de bu geniş alanın dışında bir alan ortaya çıkartabilirsiniz. Buradaki kullanılan ahşap, yani aslında burayı yapan firma aynı zamanda bu ahşap işlerini kendisi yaptığı için de son derece özenmiş ve kaliteli bir şekilde yapmış. Buradaki geçişler gördüğünüz gibi hiç belli olmuyor ve hizaları gayet güzel, profesyonelce yapılmış gördüğünüz gibi. Böyle açtığımda da içinde gizli dolabınızı görebilirsiniz. Büyükçene güzel bir dolap. Üçlü ankastre seti ve buzdolabı projede mevcut. Cansu Hanım'dan bu mutfak alanı ile ilgili söylemek istediği şeyler varsa duymak isteriz.
Evet. Şimdi biz bu mutfakta meşe ağacı kullandık kaplamada. Ee, bu meşe ağacını da öne çıkarmak için özellikle bu çatının, e, şu an görmüyoruz galiba ama aynen çatının bu sahneyi etkili ve vurgulu hale getirmek için de meşenin yanında lakeyle, duvar rengi lakeyle destekledik.
Hı, çatıyı çekiyorum. Evet.
Ee, burada Müşterilerimize de katkı sağlamak için bir yemek masası da tasarladık mutfam, mutfakla uyumlu olarak.
Hı hı.
Eee, bu mutfak dolaplarında alt dolaplarda biz kapak değil de çekmeceler tercih ettik. Bunun avantajını, eee, şöyle anlatabilirim. Bu çekmeceyi açtığımızda içine koyduğumuz ürünleri en arkaya kadar görebiliyoruz.
Evet.
Diğer türlü bir kapak olduğu zaman özellikle alt dolaplar derin olduğu için arkada erişilemeyen alanlar kalıyor. Orayı böyle ekstra, e, yani u-, ulaşılamayan yer, bölgeler kalıyor. Onun önüne geçmek için her yerde böyle çekmece sistemleri açıyoruz. Bu şekilde kullandık.
Evet, çok düşünceli ve harika olmuş.
Sadece bir evye dolabımız var. Onu da işte çöpümüz için ve bir arıtma altyapısı bırakıldı. İstenirse arıtma konulabilir. Burada da bulaşık makinemiz var.
Bulaşık makinesi, buzdolabı, üçlü ankastre seti projemizde halihazırda dahil.
Evet.
Bu kullanılan malzeme neydi?
Aynen. Bu malzeme porselen. Şu an zaten tezgahlarda, e, verimi en yüksek malzeme budur.
Hı hı.
Yani hem şıklığı açısından çok tercih ediliyor hem de bunun üstüne kesim yapabilirsiniz. İşte, e, leke tutmaz. E, çok yüksek fonksiyonlu bir malzeme. Bu da İtalyan bir marka, Laminam marka porselen.
Laminat.
Aynen.
Güzel.
Mesela bu, e, tezgah alanı çok çok tezgah alanı çok geniş bir mutfak değil. Bunu daha nasıl verimli hale getiririz diye düşündüğümüzde bu masanın kenarına bir kahve alanı. E, şimdi her evde bir kahve makinesi var. Buraya kahvenizi koyabileceğiniz, kahve makinenizi koyabileceğiniz, arkasında bir dolapla destekledik.
Hı hı. Evet. İlk görüşmemizde bundan bahsetmemiştiniz.
Kapak var. Aynen.
Sürprizler geliyor.
Aslında <laughs> sürpriz.
<laughs>
Her köşede bir sürpriz var.
Evet, çok güzel.
Evet.
Şurada bir detaydan daha bahsetmiştiniz. He, altında karkas var demiştiniz. Şimdi hatırladım.
Aynen öyle. Şimdi genelde bu genişlikteki masalarda, e, ya ortada bir ayak olur, e, ya da altını sizin de dediğiniz gibi ya bir dolapla vesaire desteklenir.
Hı hı.
Bu istedik.
Hı hı.
E, bu boşluğu yaratmak için de bu gördüğünüz incecik masa kalınlığının içinde, e, şeyi, bu yük ağırlığı kaldırabilecek ve seyim yapmasını önleyecek bir karkas sistemi tasarladık.
Bir destek malzemesi var içerisinde fakat biz görmüyoruz. Onun sayesinde bu e, mermer miydi? Ha, porselen karıştırmıştım.
Porselen. Hı hı.
E, porselen çok sağlam bir şekilde bel vermeden durabiliyor ve riskini yok etmiş oluyor. Gayet güzel. Yani sadece görünen değil, görmediğiniz konularda da burada güzel çalışmalar yapılmış. Bu alt katta V R F iklimlendirme sistemi çalışıyor. Her odada ayrı ısı ayarlanabiliyor.
Evet.
Gayet güzel. Salon hakkında söyleyebileceğimiz bir şey bence doğramalardan bahsedebiliriz.
Doğramalardan bahsedersek de şimdi, e, projemizde kullandığımız doğrama markası Schüco. E, bu Alman markadır ve doğrama konusunda dünyada bir numaradır. E, yalıtımla ilgili yani uzun yıllardır, yıllardır gelen, e, süre gelen çok iyi çözdükleri sistemleri var. Ve direkt bizzat firma Schüco olarak Almanya'dan temsilcisini gönderiyor ve bizim montajlarımız sonrası, e, bu doğramaları kontrol ediyorlar ki onlar da müşterilerine, e, bu rüzgar ve yağmur geçirimsizliğini sağladıklarına emin olmak istiyorlar.
Eee, böyle bir marka kullandık.
Ben de şimdi açıp kapatarak ne kadar kolay çalıştığını sizlere bir yandan gösterdim. O kol ve bunun yürüyüşü kolay kolay her yerde çok düzgün çalışmıyor. Ya çok hızlı gidiyor ya çok yavaş gidiyor. Bu tam dengeli bir şekilde gidiyor ve hiçbir ittirme, ekstra ittirmeye gerek kalmadan kapı kolunu yukarı doğru çevirdiğinizde burayı rahat bir şekilde kilitliyor. Gayet de güzel. Burada kullanılan şeyler hakkında, bu kilit mekanizmaları hakkında söyleyebileceğiniz bir şeyler var mı?
Gewiss marka bunlar. Çok şıktır zaten, ka- kalitelidir.
Evet.
Eee, mesela burada tavan yüksekliğimizden bahsedebiliriz.
Hmm, doğru.
Evet, burada bir beşik çatı içindeyiz. Bu hem dışarıdan hem de içeriden eve bir sıcaklık, keyif veren bir, eee, eleman. Eee, biz onu ahşap, eee, ş- şeylerle destekledik ve bunun, bunların içine de aydınlatmalarımızı yerleştirdik. Burada tavan yüksekliği kenarlarda üç seksenden başlar, ortada dört elliye kadar çıkar.
Hı hı.
Eee, böylece de ferah bir salon. Ferah ve sıcak bir salon içinde.
Harika. Salon metrekaresi aşağı yukarı ne kadar?
Eee, kırk beş metrekare.
kırk beş metrekare mutfak dahil mi?
Evet, aynen.
Gayet güzel. Şimdi bu koridordan geçeceğiz ve diğer odaları göstereceğim size. Buradan devam ediyoruz. Bu arada çatıda size e, kiremitlerle ilgili bir şey göstereceğim. O da muhtemelen hoşunuza gidecek. Daha önce görmediğim tarzda kiremitlerle üstünü döşemişler ve çok kullanışlı gözüküyor. Ondan da Cansu Hanım'da bilgi alacağız. Şimdi burada geldiğimizde bir tane misafir tuvaletimiz var. Gördüğünüz gibi. Bu evlerin, yani odaların kapıları kapandığı zaman dümdüz bir yapı ortaya çıkıyor. Onu da göstermek için kapıyı şöyle kapatıyorum. Şimdi burası neden böyle rahat kapandı size anlatacağım. Evet, bu şekilde bir görüntü var. Gayet kaliteli, güzel. Bu malzemeler Hafele marka. Burada ben kapıları kapatıp açarken fark ettim ki çok rahat bir şekilde kapanıp açılıyor. Şuradaki mekanizma mıknatısla buradaki dile çekiliyor ve o yüzden herhangi bir ittirmek zorunda kalmıyorsunuz. Böyle kapatıyorum. Kendi kendine çekip şak diye içeri giriyor. Çektiğimde de hemen kendini bırakıyor. Bunu da göstermek istedim. Bakın buradaki yalıtım detayları, kapıların kalınlığı ve duvarla olan bağlantıları gayet güzel. Sıfıra sıfır yapılmış birinci kalite bir işçilik var. Evet, şimdi buradan şu arka aydınlatmaları da düşünmüşler. Burayı da kapatmışlar. Bakın çok güzel şeyler bunlar. Devam ediyoruz. Şimdi alt kattaki ebeveyn yatak odasına bakıyoruz. Şimdi burada büyük bir ebeveyn yatak odası var. Burayı gördüğünüz gibi geniş ve güzel bir şekilde dizayn etmişler. Bahçeye açılıyor. Burada yatak başınızı koyduğunuz zaman da kalktığınızda iki tane geniş açık alanı görebiliyorsunuz. Ve buraya girişte koyduğunuz masaya da kolay ulaşım var. Bu tarafa doğru döndüğümüzde, evet, şimdi burası giyinme alanı olarak dizayn edilmiş ve birçok dolap var burada.
Gayet yeterli düzeyde. Belki şu yuvarlaklıkta da anlatabilir miyiz aynı şeyi?
Yok, anlatamayız burada.
Anlat, orada anlatacağız. <laughs> Tamam.
<laughs> Evet.
Şimdi size girişteki vestiyer alanında bir şey anlatacağız. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Dinleyeceğiz.
Evet.
<laughs> Şimdi buradaki banyoya girdiğimiz zaman çift evye görüyoruz.
Aynen.
Burada kullanılan markalarla ilgili Cansu Hanım'dan destek rica ediyorum.
Tabii, aynen. Ee, bizim, e, giyinme dolaplarımız, kapılarımız olduğu gibi banyo dolaplarımız da Vitem marka.
Hı hı.
Ee, bunlar birinci sınıf ahşap, e, mobilyalar üre-, üretiyorlar. Ee, burada ayrıca şeyi de, e, Hansgrohe kullandık. Lavabolarda Duravit kullandık, e, ve, e, Geberit kullandık klozetlerimizde. E, aynen. Şeylerimiz mermer.
Ve bütün banyolarınızda penceremiz var.
Aynen öyle.
Evet, bu çok önemli bir detay.
Bizde de aynen. Biz de şeyi bahsetmiştik, eve ilk girdiğimizde bahçeye bakma, e, aslında bu arzuyla biraz tasar-, tasarım çıktı ortaya ve bu sayede aslında yarı avlulu bir ev çıktı. Yarı avlu olması da uzun ince bir koridor ve bunların etrafında şekillenen odalar oldu.
Hı hı. Evet.
Bu yüzden de aslında ortada kör bir oda kalmadı.
Hı hı.
O yüzden de bütün banyolar pencerelenebildi. Kenarlarda, çeperlerde olduğu için pencerelenebildi.
Evet, bütün banyolarda açılabilir bir sağlıklı havalandırma sistemi var. Reel, yani fanla değil. Böyle gördüğünüz gibi bu misafir lavabosunda bile kendine ait bir penceresi var.
Hı hı.
Şimdi bu giriş vestiyer alanı diye söylemeyi unuttuğumuz bir detaydan Cansu Hanım bahsetti.
Evet, şimdi biz burada şöyle bir şey var aslında, salondan, e, koridora doğru geçerken, şimdi salon girişimiz daha, e, salona girdiğimiz için, bir ana mahalle girdiğimiz için daha geniş ve, e, görkemli.
Hı. Hı hı.
Ama böyle yürürsek aslında oradan sonra yatak odalarına doğru giderken koridorda bir daralma var.
Evet.
Bu daralmayı aslında en yumuşak şekilde geçmek için, burası köşeli olsaydı o geçiş çok hissedilecekti.
Hmm, burası köşeli olsaydı çok daha dar hissettirecekti.
Şu an biz burada yürürken hiç o geçişi hissetmeden, e, yani ya da bir engelle karşılaşmadan geçmemizi sağlıyor bu köşe. Aynı zamanda da içini raflarla da değerlendirdik.
Evet. Evet. Şimdi burada bir çamaşır yıkama alanı var. Merdivenin altına gizlenmiş. Burada benim dikkatimi çeken detay buranın tamamen böyle merdivenle buranın boşluğunun kapatılma şekli. Çok güzel bir ahşapla yine devam eden bir görüntüyle yapılmış. Burası çok daha ucuza mal edilebilirdi ama hiç kaçmamışlar. Ve bütün evde her yerde süpürgelikler gayet kalın ve güzel dizayn edilmiş. Ve korkuluğu da gördüğünüz gibi ahşaptan yapmışlar. Yani burada ahşaptan korkuluk yapılması, bu işçiliğin yapılması inanılmaz bence farklılık yaratıyor. Çoğu gezdiğim yerde böyle bir detay göremiyorum. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı bu konuda?
Evet, bizim, e, mermer basamaklarımız var burada merdivende.
Hı hı.
E, ve bir tarafında da bir ahşap korkuluk tasarladık. Şimdi bunu da izleyenler ilk defa bizim projemizde görecektir. E, içini L E D'le desteklediğimiz, e, bir küpeşte özel bir tasarım yaptık. Böyle yukarı doğru <laughs> çıkarak bakabiliriz.
Evet, şimdi yukarı doğru devam ediyoruz. Alt katta anlatacağımız bir şey kalmadı galiba, değil mi?
Yani şu video için sadece yani bunlar.
Yok. Kalmadım.
Evet, şuradaki alanı da şöyle biraz geniş açıyla göstermek istiyorum. Hem sağ tarafta bir aydınlık alanımız var, hem sol tarafta bir aydınlık alanımız var. Bu odalardan bir tanesinin kendine ait terası da var. Oraya da çıkıp bakacağız. Çatının bir kısmını da oradan görüyor olacağız. Burayı bütün kapıları kapattığımız zaman burası ortak banyo tuvalet. Çok güzel bir bütün ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi tek bir parça gibi bütün hepsini dizayn etmişler ve güzel bir işçilik sergilemişler bence. Şimdi burayı açtığımızda çok güzel kullanışlı bir oda karşımıza çıkıyor. Evet, şimdi burası hala inşaat halinde aslında. Bu biten villalardan biri ve sadece iki tane satılık kaldığını söylemiştim. Buradaki projedeki bütün villalar aslında o kadar güzel dizayn edilmiş ki hiçbiri birbirinin bakış alanlarını kolay kolay kesmiyor. Bu arkadaki herhangi bir oda ortak alana bakıyor ve dönüşün, araçların dönüş yapabileceği ring alanının önüne bakıyor. Fakat hiçbir evin ana bahçesine direkt bir bakışı yok. Ve evin tamamında bu özellik sağlanmış. Yani bir şeyi görmek için illa özellikle o tarafa dönüp bakmanız gerekiyor. Normal doğal süreç içerisinde sizi rahatsız edecek veyahut da komşunuzu rahatsız edecek bir görüntü ortaya çıkmıyor. Bunu belirtmek isterim. Burası üst kattaki ortak banyo tuvalet. Burada da çok güzel bir detay var. Bakın aynayı öyle sıradan kare bir ayna koymamışlar. Gayet güzel. Buradaki alan hakkında Cansu Hanım'dan ben bilgi rica ediyorum.
Evet.
Bize anlatmıştı, biraz kendisi anlatırsa iyi olur.
Evet. Evet, burada gördüğünüz gibi aslında e, lavabonun bir biraz gördüğünüz gibi e, olumsuz bir yanı var. Birazcık dar bir lavabomuz var burada.
Hı hı.
Şimdi bence tasarımda önemli şey elimizdeki durumu doğru değerlendirmekten yola çıkarak bu dar lavabo alanını nasıl genişletebiliriz? Bu arkada bir niş oluşturduk mermerden ve bunun içine işte e, diş fırçalığını koyabilirler, işte sabunluk koyulabilir, çeşitli kozmetiklerini dizebileceği bir ekstra alan yaratmış olduk böylece kullanıcıya.
Hı hı. Evet, harika olmuş. Bu video sayesinde bence geldiğinizde bütün her şeyi tam anlamıyla biliyor olacaksınız. Bu detayları da bence başka videolarda ve evlerde de arıyor olacaksınız. Yani insanların böyle bir etkisi olacak.
Evet.
Yani araba alırken de mesela başka bir arabada bir özellik varsa insan o var mı diye başka arabalarda <laughs> sormaya başlıyor ya da kendi arabasının olup olmadığını araştırıyor. Bu evde buna benzer çok detay var. Artık bu videodan sonra videoları izlerken veya ziyaretler yaparken işte kapısında mıknatıslı kilit var mı? <laughs> Veyahut da böyle bir alan düşünülmüş gibi sorular olacaktır bence.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada da bir pencere var. Bütün banyolarda olduğunu söylemiştim. Şimdi bir diğer odaya geçiyoruz. Kapılardaki bu şeyler sayesinde ses yalıtımı da bence çok iyi. Ve birbirlerinden tamamen oda kapısı kapalıyken boşmuş gibi hissettirecektir. İçerideki televizyon sesi, konuşma sesleri dışarıya kolay kolay çıkıp kimseyi rahatsız etmeyecektir. Bu odaya da baktığımızda gayet güzel bir oda. Bu odanın da dışarı bakan pencereleri kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde gözüküyor.
Tabii çevre düzenlemesi daha yapılmadığı için dışarıdan baktığımızda belki çok göz alıcı gözükmeyebilir ama harika bir proje olacağından emin olabilirsiniz. Peyzaja da bu özeni ve dikkati vereceklerdir. Evet, buradaki üçüncü odamıza geçiyoruz. Burada üçüncü odamıza geçiyoruz. Yani üst kattaki üçüncü odamıza, toplamda dördüncü oda. Burası biraz ufakçana bir oda. Fakat aslında en eğlenceli oda olabilir. Çünkü böyle çok güzel kendine ait bir teras alanı var. Ve harika bir çatıya bakıyor. Bütün evlerin çatısında aynı kiremitlerden var ve burada bir ışık oyunu var aslında. Onu da Cansu Hanım bize anlatsın ve kiremitlerin özelliklerini de merak ediyoruz.
Evet. Bu aslında bu kullandığımız sistem, e, Brass marka oluyor. Bu sistem, e, aslında kendi içinde çok iyi çözülmüş bir sistem. E, hem kesitiyle Osman, Osmanlı kiremitini andırıyor. Daha yüksek bir kesiti var. Hem de altında böyle tıkır tıkır kilit gibi çalışan bir su yalıtımıyla birlikte kiremitin kendisi de yine aynı şekilde tıkır tıkır birbirine takılarak, e, gidiyor. Ve bu kiremitin hem kesitiyle hem de üstündeki eskitme efektiyle, e, çok keyifli bir görüntü veriyor. Burada balkon da kullanılacağı için, özellikle bu kiremitler yakından da kullanıcı tarafından görüleceği için böyle bir seçim yaptık.
Çok da güzel olmuş.
Evet.
Aynı zamanda bu kiremitlere uzaktan bakıldığında da şu ileridekine ben zoom yapayım biraz. Belki öyle görünür. Gördüğünüz gibi oradaki renk dalgalanmaları da çok güzel gözüküyor.
Evet.
Ve buradan da diğer villaların mahrem alanlarını çok net görmeyeceğiniz bir yapısı var. Belki burada farklı şemsiyeler vesaire de kullandığınızda çok daha iyi hale de gelebilir. Evet, evin son odasını gezdik. Genel yapısıyla, özellikleriyle alakalı size söyleyebileceğim çoğu şeyi söylediğimi düşünüyorum.
Evet.
Tabii çok teknik detaylar var Cansu Hanım'ın söylemek istediği ama onlarla sizi boğmayalım. Onu da <laughs> geldiğinizde konuşacak bir şeyler kalsın, değil mi?
Aynen.
<laughs>
Bazı sürprizleri bırakalım.
Evet. Burası kat mülkiyet tapulu olacak. Gayet yani iskana hazır bir yer. İskan problemi yok. Alımı kolay. Harika bir proje olduğunu düşünüyorum. Bütün özelliklerinden hemen hemen bahsettim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Burası da satılık olan villalardan bir diğeri. Buranın bahçe yapısı biraz daha büyük ve bahçesinde çok güzel mandalina ağaçları var. Şu an biraz karmaşık gelebilir ama bunlar düzenlenip toparlandığında, altları hazırlandığında muhteşem bir mandalina bahçesi içerisinde villa haline gelecek. Burayı da aklınızda yazın. Bence önemli bir nokta. Bazılarınız buraya geldiğinde bu villaya bayılacak. Benzer videoları izlemek için kanalıma abone olup diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Ee, eğer burası size uygun bir yer değilse farklı seçenekler için bana WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz ve ben size uygun olan seçeneklerin video linklerini iletebilirim. Böylece kolay bir şekilde arayışınıza ulaşmış olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım, umarım hayalinizdeki eve bir an önce kavuşursunuz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.